Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hikayenin anlatıcısı bu olayın bir daha tekrarlanmayacak büyük bir mucize olduğunu söyler. Gördüklerinin ve olup bitenlerin dehşetinden gözyaşlarına boğulur ve şok ve şaşkınlık içinde kalır. Hikayenin başlangıcı şöyle. Sürekli mezarlıkları ziyaret edip onlardan kendime ders çıkarıyor, dünyanın halini onlar aracılığıyla anlamaya ve öğrenmeye çalışıyor, onların bana ahireti, ölümden sonra toprağın altında beni nelerin beklediğini hatırlatıyorlardı. Mezarlıklara gece gündüz giderdim. Mezarlıkların yakınında kendime bir oda yaptım ve mezarlıklara bakıp kendi kendime ey asi nefis, bura senin de sonun, sen de toprağın altında kemik olacaksın diyordum ve bir süre sonra mezar kazıcısı ve bekçisi oldum. Günlerden bir gün bir adam bir kadını gömmeye geldi. Acelesi vardı ve yanında sadece üç erkek vardı. Kadını aceleyle gömdüler ve aceleyle mezarlıktan çıktılar. Ben hayret ettim ve kendi kendime cenazeler her zaman akrabaların ve çevreden sevenlerin, tanıdıkların katılımıyla olur. Bu kadının akrabaları kimi kimsesi yok muydu? Niye gelen olmamıştı? Yanında sadece üç erkek vardı. Ailesi ve arkadaşları nerelerdeydi? Bu kadınla ilgili büyük bir sır olmalıydı. Tanımadığım bu kadının mezarına gittim ve onun için Allah'tan rahmet ve mağfiret diledim ve birkaç gün bu şekilde mezarına gittim ve onun için dua ettim. Üçüncü gün ise mezarından bir ses duydum. Ağlayan küçük bir çocuğun sesine benziyordu. İlk başta bunun hayalet olduğunu düşündüm. Mezarın içinde çocuğun ne işi vardı? Odama gittim ve uyuyakaldım. Rüyamda bu mezarın içinde bir bebeğin ağladığını gördüm. Uyandım. Korkuyla ayağa kalktım ve hızla o kadının mezarına gittim ve o mezardan aynı sesin çıktığını gördüm ve cesede ulaşana kadar mezarı kazdım. Bunu nasıl yaptığımı bilmiyorum. Mezarı açtığımda hiç hayal etmediğim bir sürprizle karşılaştım. Mezarda annesinin yanında bir bebek vardı. Ben de hayrete düştüm. Ağladım ve şöyle dedim. Allah'ın şanı yücedir. Cenin ölü birinin ana rahminde nasıl üç gün yaşadı? Onu kim doğurdu ve kabirde nasıl yaşadı? Onu kim besledi, su verdi? Çocuğu aldım, mezarı kapattım ve bu kadının kasabasına gittim ve kasaba halkına soruştururken kadının haramdan hamile kaldığını öğrendim. Onu gömenlerinse kardeşi ve amcaları olduğu, cenazesine kimsenin katılmasına izin vermedikleri, bu utanç ve rezaletten kurtulmak için onu öldürüp gömdüklerini öğrendim. Bu bebek aileye verilse onu da öldüreceklerini, çünkü zinadan çocuk yetiştirmek istemediklerini söyledi kasabalılar. Bebeği ben ne yapacaktım? Bu konuda kafam çok karıştı. Ne yapacağımı bilmiyordum. Göz göre göre çocuğu onlara mı versem, yetimhaneye mi götürsem ya da alıp büyütsem mi? Belki büyüyünce iyi bir kul olur. Ne yapmam gerektiği hakkında Allah'ın beni doğruya iletmesi için dua ederek çocuğu aldım.
Zina, İslam'da ve önceki bütün semavi dinlerde haram ve çok çirkin bir fiil olarak kabul edilmiştir. O büyük günahlardandır. Irz ve neseplere yönelik bir suç olduğu için cezası da hadlerin en şiddetlisidir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: Zinaya yaklaşmayın çünkü o çok çirkin bir iş ve kötü bir yoldur. Onlar Allah ile birlikte başka ilaha dua etmezler. Haksız yere Allah'ın haram kıldığı kimseyi öldürmezler ve zina da etmezler. Kim bunları yaparsa cezaya çarpar. Ona kıyamet gününde kat kat azap verilir ve o azabın içinde alçaltılmış şekilde ebedi bırakılırlar. Bekar erkek veya bekar kadının zina etmesinin cezası yüz değnek, evli ve iffetli erkek veya kadının zina cezası ise taşla öldürme, recimdir. Allah Teala şöyle buyurur: Zina eden kadın ve zina eden erkekten her birine yüz değnek vurun. Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız bunları Allah'ın dinini uygulama hususunda acıyacağınız tutmasın. Müminlerden bir toplulukta onların cezasına şahit olsun. Celde ete geçmemek üzere yalnız deriyi etkileyecek şekilde vurmak demektir. Vuruşta yalnız kürk ve palto gibi kalın elbiseler çıkartılır. Diğerleri çıkarılmaz. Asr-ı Saadet'te Peygamberimiz Aleyhisselam ashabıyla beraber bulunuyordu. Bir genç çıka geldi ve çok saygısızca "Ya Resulullah, ben falanca kadınla arkadaş olmak istiyorum, onunla zina yapmak istiyorum" dedi. Ashab-ı kiram bu durumdan çok öfkelendiler. İçlerinden gazaba gelerek genci dövmek ve huzuru Resulullah'tan çıkarmak isteyenler oldu. Bazıları bağırıştılar. Çünkü genç çok hayasız konuşmuştu. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam, "Bırakın o genci" buyurdu. Resulullah Aleyhisselam genci yanına çağırdı, dizinin dibine oturttu. Gencin dizlerini kendi mübarek dizine değdirecek bir şekilde oturttu ve "Ey genç, birinin annenle bu kötü işi yapmasını ister misin? Bu çirkin hareket hoşuna gider mi?" diye sordu. Genç hiddetle "Hayır ya Resulullah" diye cevap verdi. Resulullah, "Öyleyse o çirkin işi yapacağın kimsenin evlatları da bundan hoşlanmazlar. Sonra peki bu çirkin işi senin kız kardeşinle yapmak isteseler sever misin diye sorduklarında genç, hayır asla diyerek hiddetleniyordu. Şu halde insanlardan hiç kimse bu işi sevmez buyurdu. Sonra Hazreti Peygamber aleyhisselam mübarek elini bu gencin göğsüne koyarak şöyle dua etti. Allah'ım sen bu gencin kalbini temiz kıl, namusu ve şerefini muhafaza eyle ve günahlarını da bağışla. Genç Resulullah aleyhisselamın huzurundan ayrıldı. Bir daha günah işlemediği gibi böyle bir kötü düşünce aklından bile geçmeden yaşamış.
Ahlaki faziletlerin başlıcalarından biri de iffettir. Şeref ve haysiyet, namus ve itibar mutlaka iffet sahibi olmaya bağlı hasletlerdir. Meşru olmayan zevklerden kaçınmak, nefsinin şehvani ve hayvani arzularına uymamak bizim için ahlaki bir vazifedir. İffetlilik, karakterlerin en onur vericisi, niteliklerin en üstünlerindendir. İmanın yüceliğine, nefsin onurluluğuna saygınlık uyandıran izzeti nefse delalet eder. İffetliliğin anlamı, nefsi arzularından, yemek içmek ve cinsi münasebet gibi meşru isteklerinden yoksun bırakmak değildir. Bununla kastedilen bu faaliyetlerde orta yolu tutmak ve dengeli hareket etmektir. Çünkü ifrat ve tefrit her yerde insan için zararlıdır. İnsanın mutsuzluğuna ve huzursuzluğuna yol açar. Örneğin midesel ve cinsel ihtiraslarda ifrat, büyük tehlikelere, ölümcül zararlara davetiye çıkarır. Bu konuda ifrata düşmeye oburluk ve azgınlık denir. Bu konularda tefrit de ifrat gibi tehlikelidir. Hayatın zevklerinden ve meşru lezzetlerden yoksun kalmaya yol açar. Bedenin çökmesine, gücünü ve maneviyatını yitirmesine neden olur. Mü'minun suresinin beşinci ve Me'ariç suresinin yirmi dokuzuncu ayetlerinde müminlerin bir özelliği, ırzlarını muhafaza etmeleri olarak ifade edilir. Ahzab suresinin otuz beşinci ayetinde mümin erkek ve kadınlara Allah'ın mağfiret ve mükafatlarını kazandıran vasıflar arasında ırzlarını korumaları da sayılır. Nur suresinin otuzuncu ve otuz birinci ayetlerinde de Cenab-ı Hak sırasıyla mümin erkek ve kadınlara hitap ederek gözlerini haramdan sakınmalarını ve ırzlarını korumalarını emreder. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.